Herkese merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. E, video başlığında yazdığı gibi e, sizlerle bir vlog çekeceğim. E, şimdi. Neyse hadi bakalım. Birlikte neler yapacağımızı görelim. Evet.
Evet. Başlıyor.
Odama geldim arkadaşlar. Evet, odama geldim. O da benim küçük kardeşim. O da çıkmak istedi. Ben de çektim.
Bu da benim Asel.
İsmin ne? İsmin ne? Evet. Başka?
Meryem.
Evet. Asel Merve arkadaşlar. Evet.
Şimdi de benim bebeğim var ve de bebeğim aldım ben bebeğimle bir şey yapacağım.
İlk önce kıyafetlerimi giymekle başlayacağım. Asel susar mısın be? Sonra diş fırçalayacağım. Biraz sonra şeyler yapacağım işte. Bakalım göreceğiz.
Ben dişlerimi fırçaladım bile.
Öncelikle kıyafetimi giymekle başlayacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Açacağım ve giyeceğim Asel, tamam mı? Ee, giyinmiş bulunmaktayım. Hadi artık saçımı yapalım. Şimdi saçımı yapalım. Ee, şunu öncelikle bir çıkartalım. Allah. Düştü arkadaşlar, bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. E, dün banyo yapmıştım. Onun için saçlarım örülüktü. Şimdi açıyorum saçlarımı. Arkadaşlar sizler evde neler yapıyorsunuz? Benimle paylaşın arkadaşlar ya. Evde gerçekten çok sıkılıyorum ama. Saçımı bağlayayım. Evet, şu çekmeceden tarağımı aldım. Kapattım. Acaba saçımı nasıl yapsam? Toplayayım. Evet arkadaşlar, saçımı topladım ve geldim. Arkadaşlar demin gel çok kötü bir şey oldu. Saçımı toplarken ben geldi kardeşim. Ben başlattım zannettim aslında. Sonra kardeşim telefonu aldı. Aldı ve odaya doğru gitti. Kaçtı, tamam mı? Sonra ben de onun peşinden hemen fark eder fark etmez gittim. Anında kapıyı kilitledi bir de. Sonra hemen ben de işte onu bir ah, yalanlarla işte ikna etmeye çalıştım. Sonra telefonu aldım ve buraya geldim ve sizlerle beraber yine video çekmeye başladım. Evet, ay şu an diş fırçalamaya gideceğim ama şu an koridorda geziniyor. Yani o beni bekliyor şu anda. Onunla beraber de video çekeceğim birazdan. Ama yani telefonu almak istiyor. Evde kaldıkça da zaten telefona bağlandı çocuk. Başka bir şey yapamıyor. Evde işte oyun oynuyor falan. Neyse, o içeri gider gitmez ben de banyoya gideceğim. Yani Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşime baktım. Ee, salona geçmiş. Ben de hemen o görmeden banyoya gidelim hadi. Sessiz olmak lazım. Evet arkadaşlar, şu anda banyoya geldim. Şimdi diş, diş fırçalayacağım. Hadi bakalım. Açayım. Arkadaşlar bu korona on dokuz nedeniyle biliyorsunuz. Ellerinizi sık sık yıkamayı ihmal etmeyin. yirmi kere. Evet, sıkmış bulunmaktayım. Şimdi fırçalayacağım. Önce şöyle yıkıyorum. Evet. Başlayayım. Evet arkadaşlar. Şimdilik e, saat üçte uzaktan eğitim T R T E B A lise <laughs> başlayacak. Onu dinleyeceğim. Kaç dakika? Hatta şimdi başlayacak. Bir iki dakika falan kalmış.
Bir dakika kaldı.
Bir dakika kalmış. Evet, öncelikle e, Nivea'nın dudak nemlendiricisini sürmek istiyorum. Çünkü dudaklarım çok kuru. Evet, açayım. Bir dakika. Bu şekilde. Oldu. Olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan E B A'yı aça, açarak annemin getirdiği güzel kekini yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an hala E B A'yı bulmaktayım. Evet, televizyon lise izle yazıyorum, canlı yayın. Ee, aslında bilgisayardan izleyecektim. Ama kardeşim, yani ailem salonda olduğu için izleyemedim.
Antibiyotiklerden etkilenmezler. Virüslerin basitçe yapısında ortada bir nükleik asit ve onu çevreleyen bir protein kılıf bulunmaktadır.
Size bir şey vermişler arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey vermişler. Şöyle.
Evet, koronavirüs gündemimizi bu aralar sıklıkla meşgul eden, nerede başladığı, nasıl yayıldı, korunma yolları nelerdir, kendimizi, sevdiklerimizi nasıl koruyabiliriz?
Herhalde arkadaşlar şey olduğu için hani bilinç bir şeyler vermeye çalışıyorlar herhalde. Şimdi bak neler yapmak lazım.
Bunun hakkında hazırladığımız bilgilendirici video içeriğini hep birlikte izliyoruz.
Aynen.
iki bin on dokuz yılı Aralık ayında Çin'de
Aynen arkadaşlar. Neyse o zaman. Ben de hala kekimi yemekteyim. Az kaldı. Suyumu da aldım geldiğime göre artık dersime başlayabilirim.
Evet. Arkadaşlar benim her şey dikkatimi bozuyor. Dikkatimi dağıtıyor. Onun için ben dikkatim dağıldığında su içince yeniden kendime... Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben fizikten böyle kağıt e, testlere bakıyorum. Çözmeye çalışıyorum. Çözüyorum bazı sorularını. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde bakın şöyle. Şöyle bilgisayarım da açık. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şöyle kamerayı şuraya koysam. Bir dakika. Şöyle E B A'dan çalışmak istiyorum. Onun için şimdi E B A'yı açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi çoğu öğrenci E B A'ya giremiyor. Bazı saatleri vardı, onlar kaldırıldı. Şimdi istediğin zaman girebiliyorsun E B A'ya. Birinci sınıftan liseye kadar var. İlkokul, ortaokul, lise. Şimdi arkadaşlar burada E B A giriş şartları yazıyor. Oraya tıklamıyorsunuz. Onun yerine bir dakika. Şurada şu E B A eğitim bilişim ağına tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Sonra burada zaten çıkıyor. Ben liseye tıklıyorum. Normal dokuzuncu sınıf zaten arkadaşlar. Bakalım deneyelim olacak mı? Sonra buradan inşallah görebiliyorsunuzdur. Evet. Evet buradan T C kimlik numarana güvenlik koduna giriyorsunuz arkadaşlar. Ben gireyim. Sonra size geri döneyim. Evet arkadaşlar ben şimdi girdim. Yükleniyor yazıyor. Evet arkadaşlar. Saat yani bir saatten beri testimi yani E B A'yı çözdüm. Bitirdim. Yani bitirmedim. Böyle e, tarih ve fizik çözdüm. Bir de test çözdüm öyle. Beş soru falan. Çok çözmüşüm gerçekten. Neyse her neyse. Evet şimdi şu an kendimi yatağa atmak istiyorum. Ve attım. Evet arkadaşlar. Ay. Bir dakika. Şu anda telefonumu ördeğime yerleştirdim. Ve devam ediyorum konuşmaya. Şu anda yarım saatten beri kafam yoruldu yani. Şimdi evet arkadaşlar kamerayı elime aldım ve kardeşim geldi, bırakmak zorunda kaldım artık. Annem de yeter artık dedi. Zaten benim de başım yani çok yorulmuştu. Şöyle videolar izliyordu. Ay elim çıktı pardon. Videolar izliyordu. Her yer her yerde şu anda.
Öyle. Koyayım şuraya da. Evet, şuraları toplamak bir dakika. Şuraları ben bir halledip geliyorum. Hallettim ve geldim. Evet arkadaşlar, şimdi ben yemek yemeye gideceğim. Sonra kardeşimle biraz vakit geçireceğim. Sonra da artık videomu sona erdireceğim. Kardeşimle yani neler yaptığımı kardeşimle de sizinle beraber çekiyoruz. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Şimdi de kardeşimin yanına gideceğim. Bakın neler yapıyor. Sonra belki ona çadır yaparız. Yapacağız. <laughs> Bakalım bir sorayım. Sonra da artık ablama kamerayı vereceğim. O tutacak ve bizi çekecek. Yani şu ana kadar kendim çektim. Ben çekmeye çalıştım. İnşallah da güzel olmuştur. Güzel çekmişimdir. Ablam bile nasıl ne yaptığımı bilmiyor. Ben bu videoyu paylaştım YouTube'da. O da o zaman izleyecek. Evet. Şimdi hadi gidelim kardeşimin yanına. Evet, kardeşimin yanına doğru gidiyorum. Bakalım hadi. Asel. Asel ne yapıyorsun?
Beş tamam.
Beraber çadır yapalım mı Asel?
Anne ablam da fotoğrafı benim.
Asel sen şu an ne yapıyorsun?
Annem izin verdi. Önce bir şunu yıkadım. Önce bir bisküvimi tamir edeyim.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Tamir ediyorum.
Tamir ediyorum. Ne oldu?
Kameraya baksana sen.
Kameraya baksana.
Bisküvi, bisküvimi böyle tamirler bir şeyler yapıyorum.
Arkadaşlara da söyle.
Arkadaşlar ben şey yapıyorum bu diyor. Şey yapıyorum. Tamir ediyorum. Şimdi bisküvimi tamir ediyorum.
Abi eline al o bak alet şeyini.
Ha?
Tornavidayı, tornavidayı al tamir et görsünler. Arkanda, arkanda.
Nerede?
Zaten kırmızı. Hangi renk o?
Hadi bak böyle yapıyorum de.
Bu kırmızı.
Aferin.
O ne? Tornavida. Bakayım.
Hadi Asel gel çadır yapalım.
Önce ben şunu tamir edeyim.
Topluyor musun artık Asel?
Evet.
Tamam hadi topla. Ben yapabilir mi çadırı?
Hayır.
Tamam.
Önce ben bunu topluyorum, bundan sonra sana yardım edeyim. Yoksa sen başaramazsın. En güzeli sen olmaz.
Hı, tamam.
Asel sen bugün parka gittin mi?
Hayır.
Neden gidemiyorsun sen parka?
Çünkü dışarıda ne var anne? Mikrop var. Dışarıda çünkü mikrop var.
Mikroplar mı var dışarıda? Ne zaman gidecek bu mikroplar sence?
Çok gideceğim, çok.
Az kaldı değil mi gitmesine?
Evet. Gitmesine az kaldı değil mi anne?
Asel bu kimin tamir malzemeleri?
Babalım.
Babanın mı? Hmm.
Şuraya yazıyor.
Sen babandan izin aldın mı tamir malzemeleri için?
Evet, aldım tabii.
Saçını yapacağız ya, oraya koysaydık. Böyle bir
Asel sen büyüyünce ne olacaksın?
Buraya mı yapalım?
Polis.
Polis mi? He, polis olacaksın demek. Kötü adamları mı yakalayacaksın?
Evet.
Aferin sana.
Aa, şimdi oynayacağım. Benim çıkayım gelecek.
Elini yıkamasan ne olur Asel?
Mikrop, mikrop buradaydım değil mi anne? Bak elimden de dedi.
Babanın malzemeleriyle oynadığın için ellerini temizlemen gerekiyor.
Evet, bak ben şöyle sok kafama. Değil mi Ayşe?
Evet Barbie'ciğim.
Evet. Ben şimdi bunları yapıyorum.
Asel senin arkadaşların var mı parkta?
Var.
Ha, kaç tane?
Bir şey.
İsimleri ne? Adı ne?
Emek.
Emre. Bir. Başka?
Ondan sonra aş, aş, aşağı.
Asya. Başka?
Ondan sonra Emek.
Enes mi? Neydi? Enes miydi?
Enes.
Asel. Par parka köpek geliyor mu?
Enes. Geliyor.
Ha.
Ama ben seviyorum.
Köpüş, köpüşler senin arkadaşın mı?
Aha.
Evet. Bitmedi mi ya toplama?
Hadi artık çadır yapalım. Akşam olacak.
Bitti.
Kapı hadi artık. Bak daha kalmış ama orada.
E sen ne yapıyorsun?
Şimdi şey yapacağız, çadır yapacağız.
Çadır mı yapacaksınız?
Malzemeleri götürüyoruz arkadaşlar.
Evet çadır.
Merhaba arkadaşlar, bakın.
<laughs> Çok, çok güzel bir çadırımız olmuş.
Çadırımıza bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aslında devamı olacak ancak ikinci vlog şeklinde olacakmış.
Evet. Evet.
Fatma Hanım öyle söylüyor.
Kapımız var.
Kapımız varmış. Bakın arkadaşlar kapımızı gösteriyor size.
Yıkıldı.
Şimdi ee, öyleyse veda etme zamanı.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.